Olur değil mi baba?
Evet. Bella'nın ilk dersi başladı.
Ne dersi?
Şu anda kedinin ağzından bir tane kuş almışlar. Bugün bana getirdiler.
Dur bir dakika.
Hayır Bella. Evet.
Baba çok
Zor eğittik ama eğittik. Hayır Bella. Bella. Hayır. Açlıktan ölmüş hayvan. Bella sadece oyun köpeği arkadaşlar. Aslında onunla oyun oynamak istiyor. Ama tabii ki ben buna müsaade etmiyorum.
Niye?
Bella! Yerine!
Kuşları
Bella! Hayır dedim sana. Bak nasıl deliriyor. Bella!
kuşa sakın zarar vermesin.
Şu anda ışık fazla gözükmüyor ama sadece kokluyor, görüyor musunuz? Aslında köpeğim çok akıllı. Hayır! Bak hiç vurmadım arkadaşlar. Sadece bağırmamla bu köpeği bu şekilde eğittik. Bakın şurada göstereyim size. Gel Bella. Kuş yemini burada yesin. Burada da yem var. Çünkü Bella yemi döktüğü için.
Uy.
Ben de düşeceğim az da. Gel kızım. Gel kokla. Bakın daha iyi göreceksin şimdi. Hayır. Hayır. Hayır.
Uy.
Hayır. Hayır. Bella. Hayır.
<laughs>
Aslında onunla oyun oynuyor. Ya ben bunun oyun oynadığını çok iyi biliyorum. Dışarı farklı görüntü olabilir. Ama emin olun hiçbir şey yapmaz. Sadece ayaklarıyla bir oraya bir buraya atacak. Ama ısırmayacak. Ben bunu biliyorum. Geçen bir kumruda hata yaptı. Ama o zaman ilk geldiği dönemlerde havadaki kumruyu yakalamış. Evet, kuşun tüyünü yolmuş kumru. Ama öldürmemiş. Sadece tüylerini yolmuş ve hırpalamış hayvanı. Aynı kumru, yani bu güvercine de şu anda bıraksam onunla oynayacak. Ben biliyorum ama asla ısırmayacak. Gel bakayım, kokla. Kokla. Ne o belli? Ne kızım o? Ne kızım o? Bak şimdi. Ne kızım o? Kokla.
Kokluyor.
Ne kızım o?
Ne olduğunu araştırmak istiyor.
Evet arkadaşlar, şükürler aşağı in.
Ya.
Şükürler olsun. Yani bugünümüze de şükürler. Bella'dan bu performansı aslında ben bekliyordum ama video izleyen arkadaşlar bu köpeğin bayağı asabi olduğunu düşünüyorlardı. Parçalar düşünüyorlardı yani. Bak yaptığı tek şey bu. Aslında oyun oynayacak. Bella hayır. Tamam. Tamam Bella.
Bak salsak tamamen kuşu olacak ama yani
Hayır, hırpalamaz. Kuş zaten açlıktan ölüyor. Hayvan kim bilir kaç günden beri dışarıda.
ay baba.
Gelmesin.
Aşağı in. Kim bilir kaç günden beri dışarıda. Bakın alın. Alın. Ya benim köpeğime bir de şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Yok hırçın, yok şöyle yapar, yok böyle yapar. İrfan Ay, İrfan Baba. Bu videoda sana gelsin özellikle. Hayır. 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 Bella.
<laughs> Korkuttun hayvanı. Ya bırak ya. Bana sen eve girer baba.
O ayağıyla onu sırpalayacak. O ayağıyla onu hırpalayacak. Bella.
Baba.
Hayır. Ama bir şey yapmayacak.
Yani sadece oyun oynar. Sadece arkadaşlar.
Bella.
O kadar.
Tamam. Tamam. Haydi yerine. Haydi yerine. Yeter bu kadar. Hadi. Hadi yerine. Haydi bakalım. Tamam. Hayvan yemini yesin şimdi. Bella tamam dedim sana.
<laughs>
Geç. Yerine geç bakayım. Hadi. Güzelce yemlerini yesin hayvan. Hadi. Hadi kızım.
Gelmesin o cücük Bella. Yoksa onu
Arkadaşlar kedinin ağzından almışlar. Tam konuyu anlatamadım. Bugün ben evde yoktum. Bizimkilere bırakmışlar. Büyük ihtimal Sinop'ta bizim arkadaşlardan bir tanesinin yemini yesin. Onu bir muhafaza edeceğim.
Baba.
Ondan sonra birkaç gün beslerim. Sahibi çıkarsa veririm.
Baba bir şey
Vermezse birine hediye edeceğiz artık bu kuşu.
Baba bir şey söyleyeceğim. Adam dedi ki galiba Ufuk Öztürk'ün bu kuş dedi. Sonra da gitti.
Beni tanıyor yani getiren kişi.
Galiba.
Ufuk Öztürk'ün dediğine göre tanıyor. Bella. Hayır. Allah'tan hayır anlıyor.
Yoksa
Haydi kızım yerine. Bella yerine kızım. Hayvan rahat rahat yemini yesin. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum.
ya sonra durma lütfen.
Aslanım benim be. Kızım benim be. Yine de beni yüzümü kara çıkarmadı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.